Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim My Little Pony olan figürlerimi tanıtmak istiyorum. İstedim. Burada benim Pinkie Pie'mi görüyorsunuz. Onunla başladım. Ve size My Little Pony'lerimi tanıtacağım. Burada gördüğünüz gibi Pinkie Pie. Pinkie Pie'nin de böyle tatlı, sevimli pony. Şakacılığı da ve gülümsemekle. Bunun kuyruğuyla saçı kırmızı ve ortası böyle pembe, mor veya pembe gibi görünen bir pony. Yani nasıl diyeyim, böyle güzel gibi görünüyor diyebilirim. Ve işte iyi gelmiyor bunda ama idare edelim. Ve sıradakine geçelim. Sırada ise Fluttershy. Fluttershy ise böyle, böyle uçan Pegasus'ların Rainbow Dash'ın arkadaşlığıyla olan biri diyebilirim, yani Applejack'le beraber. Ve bunun gözü böyle mavimsi gibi ve saçları böyle pembe gibi görünüyor, ya toz pembe gibi. Arka kuyruğu da aynı görünüyor diyebilirim. Ve açık, açıkçası böyle iyi mi kötü mü onu da bilmiyorum ama idare edebiliyorum. Ve sıradakine geçelim. Sırada ise Rarity. Rarity ise böyle modalı, modacılıkla üslenmiş olan biri. Ne diyeyim, saçlarının kuyruğu böyle mor gibi, vücudu böyle böyle beyaz, tacı da var. Gözü de böyle yeşil mi desem, mavi mi desem bilemiyorum. Ama işte idare eder diye düşünüyorum gibi görünüyor. Ve sıradakine geçebilir miyiz? Geçelim.
Sırada ise şey Applejack mi? Evet. Applejack mi? Herhalde öyle. Applejack ise böyle sarı gibi, yani sarımsı gibi, kuyruğu da sarı, ortası da böyle turuncu gibi diyebiliriz. Ve gözü de bir değişik bir renk var ama bilmiyorum. Yani nasıl diyeyim, bu da güzel gibi diyebilirim. Yani idare eder. Ama çok da güzel de diyebilirim ama yani iyi. Sırada ise Twilight Sparkle. Twilight Sparkle ise bir prenses ve arkadaşlıklı biri. Bunun kuyruğunda böyle morla pembe gibi, ortası mor gibi kanadı var. Ve kafası da mor gibi ve pembe ve üzerinde prenses tacı var. Böyle uzun bir saçı var diyebilirim. Yani bu güzel mi diyebilirim mi? İdare eder desem yani iyi diyebilirim. Ve sıradakine geçiyoruz. Sırada ise ana karakterimiz, son ponimiz olan ana karakter Rainbow Dash. Rainbow Dash ise kanadı var. Ortası mavi, kafası da mavi, yüzü, saçları böyle rengarenk gökkuşağı, gözleri böyle kırmızı veya pembe gibi ve kuyruğunda böyle rengarenk görünüyor. Yani açıkçası güzel ana karakterimiz olabilir. Ve işte bu ponilerimi göstermiş bulunmaktayız. Rainbow Dash'im on üzerinden on. Twilight'ı dokuz diyelim. Fluttershy sekiz buçuk. Pinkie'ye sekiz. Rarity'de yedi buçuk diyelim. Applejack'te yedi diyebilirim. Ve bu şimdilik bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna, yorum ise yorum yazın. Ve abone olmak isterseniz abone olun. YouTube'dan My Little Pony Samet Stella diye yazabilirsiniz. Oradan beni abone olabilirsiniz. Ve şimdilik bu kadar. Bu umarım beğenmişsinizdir ve görüşürüz. Hoşçakalın.